Söylediğim gibi çifte kavrulmuş kafir olur. Herkes yerini buna göre belirlesin.
Hocam buradan yola çıkarak şeyi soracağım, soracağım. Bakara suresinde biz bir ayeti silip yok ettiğimizde veya onu unutturduğumuzda yerine ondan daha iyisini yahut onun bir benzerini mutlaka getiririz. Bunu bize anlatır mısınız?
Gayet tabii.
Açıklar mısınız?
Kur'an'ın başka bir yerde bulamayacağınız muhteşem tespitlerinden biridir. Bunu Kur'an hükümlerinin bazılarının zaman içinde neshedildiğini, Kur'an'ın bazı ayetlerinin bazılarını hükümden düşürdüğü anlamında almışlardır. Asla Kur'an'a yakışmaz. Kur'an'ın hiçbir ayeti öbür ayetini hükümden düşürmez. Hepsi hükümdedir. Yeter ki adam gibi onları okuyup anla, hangisi nerede nasıl uygulanacak değerlendir. Hesaplarına gelmeyen ayetleri neshedilmiş gösterip işin içinden çıkmışlardır. Kapatalım orayı şimdi. O ayet ne diyor? Bakara suresinin o ayeti. Evren devamlı büyümekte. Cenab-ı Hak yaratılışta artırımı devam ettiriyor diyor Kur'an. Yezidü fil halk. Biz evreni ve yaratılışı genişletmekteyiz diyor Cenab-ı Hak bizzat kendisi. Evren sonsuzdur. Sonsuz değildir fakat sınırlı da değildir. Bakın bilim bize bugün gösteriyor ki devamlı yeni galaksiler, sistemler oluşuyor. Paralel evrenler oluşmaya devam ediyor.
Paralel evreni siz...
O ayette onu diyor. Cenab-ı Hak bir takım varlıkları varlık bünyesinden kaldırır, onların yerine başka varlıkları koyar. Canlı olur, cansız olur, evren olur, plan olur, sistem olur, galaksi olur, olur olur. Onu vermek istiyor.
Hocam bir şey... Az önce paralel evren dediniz ya, bu paralel evren konusunda herkesin kafası karışık. Yani paralel evren ne demektir? Ama sizden rica edeceğim bizim de anlayabileceğimiz bir şekilde anlatın. Ama siz onu bulurken...
Paralel evrenin ne demek olduğunu,
Şimdi hocam...
paralel evrenin ne demek olduğunu kim,
Ha, evet.
kim layıkıyla anlamış ki ben Saba Tümer'le ikimiz bunu anlayalım. Anlatmaya çalışalım.
Hocam yani anlatmaya çalışalım çünkü birçok şey geliyor insanın aklına o paralel evren. Siz bir anlatın, ondan sonra ben kimlerin aklına neler geldiğini soracağım size. Şimdi hani paralel evren, hani bir e, biz bir evren daha var ve orada da dünya var falan mı yani?
Kur'an-ı Kerim
Bir de çünkü diyor, diyorsunuz ki her şeyden çift yaratmıştır Allah diyorsunuz.
Yani paralel evrende de bir sabah bir Yaşar Nuri var mı?
Ben demiyorum.
Onlar da program yapıyor mu hocam?
Hiç gülme, espri değil, muhtemelen yapıyor. Veya paralel evren şu anda bizim burada yaptıklarımızın bir başka planda, bir başka biçimde tekrarı da olabilir. Mesela ahiret hayatı dediğimiz bir paralel evren açıklamasıyla tekrar gündem yapılabilir. Biz Kur'an'dan ne kadarını anlıyoruz? Zaten bin senedir anlamak için okumadık. Bin yıllık kaybımız var. Bin yıl. İlk dört yüz yıl hariç. Bin yıllık kaybımız var.
Hocam
O açığı kapatmak için.
bu iki bin on iki teorileri de var ya, iki bin on ikide işte dünyanın sonu gelecek, Maya takvimi bitiyor filan falan gibilerinden.
Ya bırak şimdi bu teoriyi şimdi.
Hayır hayır bir şey söyleyeceğim. Kimisi de onun mesela paralel evrende yaşanıp bittiğini, bu burada yaşanmayacağını iddia ediyor. Ona ne diyorsunuz?
Olabilir. Paralel evren çözülmüş bir e, mesele değildir. O çözül, o çözüldüğü zaman zaten hayatın sırrı çözülür. Ama Kur'an-ı Kerim Cenab-ı Hakk'ı teki ve çifti yaratan diyor ve sonra da diyor ki bakın ayeti kerimeye, biz her şeyi her şeyden yarattığımızı çift yarattık. Sabahat Tümer de çift yaratıldı, Yaşar Nuri de çift yaratıldı, Ayşe, Fatma, Ahmet, Mehmet her şey. Önünüzdeki mikrofon da belki. Ha bu çift, birisi burada işte bak konuşuyoruz. Öbürü nerede? Belki ahiret dediğimiz o paralel evren işte orada. Her şey çift. Gözyaşlarımızın da bir çifti ikizi var. Sevgilerimizin, sevdalarımızın, aşklarımızın, beklentilerimizin hepsinin. Biz hayatın ne kadarını biliyoruz? Çok küçük bir kısmını biliyoruz.
O çiftse, her şey çiftse o zaman bu paralel evreni birazcık daha, ama mesela siz şimdi hocam, hani siz dediniz ya e, iki kere sevdim ama bir kere aşık oldum ve kavuşamadık dediniz. Hatırlıyor musunuz daha önce? Şimdi mesela paralel evren varsa
İki, iki kere evlendim, bir kere aşık oldum dedim.
bir kere aşık oldum ama iki kere de sevdim yani.
Evet.
İki kere de sevdiğim insanla evlendim, aşık olduğumla.
Yani şöyle dedim. Bir dakika, bir